Aman Gladio temkinli davranıyor derken Zula Gladio girdi şu anda. Orada bir çete savaşlarında bombalı bir müdahale var. Zula kazandı, helal. Zula'yı tebrik ederiz gerçekten. Daldılar. Aman arkadan geldi Ali. Ali'yi de öldürün. Ali'yi de öldürün. Fırçek şovunu sağa doğru yürüsene. Bana biraz çapraz yürüsene.
Hop tek hop tek oynayalım. Bir ayana bir bu yana zıplayalım.
Zula'yı öldürün. Abi çok basit, hemen karşı atlayacaktınız ya. Beni değil, beni değil. Şu adam, şu adam. Çık çık, biz şimdi korumayla V S atacağız. Korumayla V S'miz başlasın. <laughs> Oğlum dur dur. Ali baş, baş dediğin zaman başlıyor Ali. <laughs> Sıkıntı oldu. Dur. Solda. Solda yavaş yürü. Yolda bir dakika. Hissediyorum abi. Hissediyorum, kapının arkasında. Yavaş çık, headshot at. Sağda, sağda. Sık. Tamam. Sese bak. Dur. Nasıl ban yerim lan? Lan nasıl nasıl ban yerim? Allah cezası vermesin.
Siyahlı olan kim? Atatürk.
Aa geliyor geliyor geliyor, kaçın geliyor. Geliyor, kaçın.
Ben değilim, ben değilim alo.
Hayda. <laughs> Neymiş?
Abicim dedektif.
Allah Allah, gel tekrar tekrar tekrar. Çık çık, olmadı. Bu işte bir yanlışlık var. Ali. Ali bu işte bir yanlışlık var, olmuyor. Bozulmuş, çatı bozulmuş. Olmuyor. Olmuyor. Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Evet dostlar, diğer tezimiz sizlerden geldi. Bu tezde şöyle bir şey. Bir maç ne kadar uzar? Evet, şu anda öldür beni bakalım. on dörtte on dört. Bakalım maçlar ne kadar çok uzayacak, hep beraber görelim.
Few moments later.
kırka gitti arkadaşlar. Bakalım kırktan olacak.
One eternity later.
elli iki yaptı.
Three hundred forty-six minutes later.
Evet dostlar, kaç dakikadır oyundayız hiç bilmiyorum. Şu anda Türkiye'nin en fazla uzamış maçını oynuyoruz.
Fire!
Şimdi bir şekilde böyle arkadaşlar. Bence çok hoş ve arıza yok. Yani vuruk, kırık, lastiğinde patlak yok. Yani bu ne demek oluyor? Bu araç gidecek arkadaşlar. Evet beyler, bugün K T iki mi oynayacağız? Önce bilir böyle dönenler oluyor çünkü. Evet, bu alttakini deneyelim. Aynen. Hadi. İki türlü arama. Ah be, bu olmadı. Bakalım. sıfır iki sekiz yüz elli sekiz. Bu arada arkadaşlar numaranın devamını yazıyoruz. Haberiniz olsun. Vallahi çalıyor. Vallahi çalıyor. İkinci çalıyor abi. Bakalım ne diyecek. Tostçu aradık. Alo. Alo. Ben sipariş verecektim ama. Alo.
Direkt yüzüme <laughs> kapat. Abi direkt yüzüme kapatması adam. Ya bunları o almayın. Oha aga M altı.
Yeter be anam yeter be, hep ben öldüm gittim çileden dertten. Sevmeyeceğim diye yemin etmiştim, bir anda gönlümü kaptırıverdim.
Tam yerden M altıya alayım dedim, güzel silah dedim, o dedim. Olan şeye bak. Baba baba. Nasıl sıktım? Baba baba. Baba baba. Kanka oynamayı biliyorum ya. Bilemiyorsun diyorlar arkadaşlar ama biliyorum. Kafayı yersin ya. Deli oynuyorum baba bak. Baba hileyi gördün mü? Baba hileye bak. Nasıl sıktığını gördün mü kanka? Yani gerçekten bak. Sizin içinden tarayabilir misin? Tarayamazsın. Ama bunlar hile.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dur bir dakika, bir dakika geliyorum. Geliyorum. Kanka şu an ne olduğunu farkında mısın? Şu anda paraya öldüm. Gerçekten paraya öldüm. Adamın Fatih'i var, benim M dört A birim var.
Vay canına! Ne diyor bu?
Nasıl biliyorum diyorum ya. Yani daha ne diyebilirim bak. Bak görüyor musun? Hileyi gördüm şu an. Ben onu görmüyorum, o bana sıkıyor. Gelme. Baba ne abi bak. Sen sen bana bıçak atacak oldun ha. Yazıklar olsun. Çıktı baş gösterdi gemide. Efsane bir taktik bana. Derken üstteki adam indirip haydi be aga be.
Yeter be, hep ben öldüm gittim çileden dertten. Sevmeyeceğim diye yemin etmiştim, bir anda gönlümü kaptırıverdim.